Gelelim bizim, hadi biraz kafa dağıtalım. Bizim ekip ne videolar bulmuş görmek istiyorum. Ee... Aa, sarı Ergenliğe mikrofon... girdiğiniz... Sarı mikrofon izliyorduk lan biz bir ara. Aa bak tam, tam bizlik video. Rasta. Abi 20 yaşındayım, 13 senedir çalışıyorum. Ne tarz hikayeler ve insanlar tanıdım. İletişim kurabildiklerimle birebir yardım ettim. Ama kız arkadaşıma ve kendime edemedim. Kız da gitti. Ben de ne haldeyim hiç bilinmez ne olacak halimiz abi. Şimdi konuştum oyunu gene bayıyor sonra insanlar. Siz nasıl anladınız? Yani. Ergenliğe girdiğinizi nasıl fark ettiniz, nasıl anladınız? Şimdi öncelikle ergenlik dönemini geçmiş insanlara soruyorum. Munan'la <laughs> ergenlik dönemini izleyince sinirleniyorum. Bayağıdır izlemiyorum ben yani ne dönüyor ne konuşuluyor bilmiyorum ama. Masa üstü yakıyor tabi lan temizledim. Gözünüz yanmasın. Yani, yani hal şeylerim davranışlardan. İlgi ilgiye gelemiyorum hani sürekli sinirleniyorum falan. Agresifim. Yani bırakayım gideyim diyorum işte. Ergenliğe girdiğinizi nasıl anladınız? <laughs> Her şey. <laughs> ya bilmiyorum. Yani çevremdekiler anladı. Ben anlamadım çok sinirlen çok sinirlen, e, sinirlen e, konuşamadım. Kamyon devrildi diye bir tabiri vardır bilirsiniz. <laughs> Babama e, babam onu söylemişti. Sabah uyandırmıştı beni. Oğlum senin de e, kamyonu <laughs> Oğlum uyan senin kamyon devrilmiş. Böyle bir uyandırma stili var mı ya? Devrilmiş dedi. Ben o gün anladım ergenliği. Ergenliğe girdiğim elime para geçtiği anda çalışmaya başladığım anda bir de aşık olduğum anda Almanya'da yaşıyorum Teşekkür ederim Thank you Sesimin kalınlaşmasında <laughs> Ergenliğe girdiğinizi nasıl anladınız? 30 kere denedim 31. de oldum. O zaman anladım Ne oldu? Ergenliğe girdim Efendim merhaba Aleyküm Ergenliğe girdiğinizi nasıl anladınız? Esmugor. Ergenliğe nasıl nasıl? <laughs> Aynı şeyi sordum amına koyayım. Ne değişti ki? Ha? Ali. Ergenliğe girdiniz nasıl anladınız? Esmugor. Ergenliğe nasıl anladın? <laughs> Adam çok iyi tercüme etti çocuk ya. Dil paketi Ne ya. Kifetet, kifetet, hacca şene. Asoy, çocuk acaba? Aranızda var mı Arapça bilen? Ne dedi? <laughs> Dayı bozuldu çünkü. Ergenliğe girdiğinizi nasıl anladınız? Dinlediğim salak salak şarkılarda. Ne dinliyordun mesela? Siz efendim ergenliğe girdiğinizi nasıl anladınız? Aptal aptal hareketler <gülüyor> yapıyordu. Ağla geliyor, küçüktüm, ufacıktım, ee, sürekli sinirleniyordum, bağırıyordum, çağırıyordum, oradan anladım. Ergenliğe girdiğinizi nasıl anladınız? Vallahi abla, e, rüyamda anladım o ergenliğe girdiğimi. Valla çok garip oldu işte. Söyleyeceğim bir ya şey... Ya ergenlik sadece öyle bir şey değil ki ya. Oğlum siz nasıl anladınız ergenliğinizi? Bir söyleyin bakayım, ben anlatacağım size ergenliğe nasıl e, girdiğimi. Hatırlıyorum. 30 kere de dedim, <laughs> yok öyle değil. Rüyada diyor herkes. Allah belanızı vermesin. bitti taşak geçmeyin ya. Cidden bir cevap verin. Saç sakal. Anlamadım. Daha girmedim mi? Sivilce. Mesela bende hiç sivilce olmadı. Olgunlaştım. Ergenliğe girdin olgunlaştın. Düşünce yapısı, davranışlar. Mantıklı bir şeyler yakalamaya çalışıyorum. Tamam birincisi sivilce. İkincisi isyankar ve aşırı sinirli olma. Ona karışmayın ben böyle yapmıyorum. Falan gibi tripler. Tamam okey. Bel altı durumları. Niye sadece erkekler konuşuyor ya? Ses mi? Ses değişimi? Küçüklüğümüzden beri olgunluk abi. Hiç anlamadım nasıl gildin. Yani hiç çocuk olmadım diyorsun. I am Paul boy uzaması, aileme karşı asi oluşum. Peki bunun sonradan ne kadar boş bir şey olduğunu anlayabiliyorsunuz değil mi? Ben de isyankardım ha evde. Hormonlar abi bir anda coştu enerjim bitmedi. Annemin benden bıktığını onu çok sinirlendiğim zaman bıktığını onu çok sinirlendirdiğim zamanda. Kadın benden bıkmıştı huysuz ve sinirli biriydim. İsyankar ve bilmişlik. Biz arada kaynıyoruz çünkü. Ya ben burada vücudunuzdaki değişikliklere çok takılmadım. Hani gerçekten davranış anlamında. Şimdi beskok. Ergenliğe girdiğinde ne hissettin? <laughs> Allah Allah adam iş adam hiçbir şey cevap şey vermiyor. Ne, ne zaman girdin diyorum ben yok bu, bu konu bende yok. Ahmet. Klav. Müslüm Baba dinlemeye başlayınca anladım. Tamam ya temelinde anne ve babaya ee, bir trip atma, atar yapma durumu oluşuyor. Reg, regli adet dönemi yani östrojen fazla ve sinirlilik hali. babamın evi geçindirmek için neler yaptığını anladığımda ergenlikten çıktın. <laughs> şey yok buna dair. Biraz şaşırtıcı bir soru. Rüyamda yani. Garip garip şeyler gördüm. Yani Normal sesimin değiştiğinde fark ettim. Yüz şeklimden sakalarım çıktı falan filan. Ergenliğe girdiğinizi nasıl anladınız? Hareketlerimden. Yani böyle herkese bağırıyorum, çok sinirleniyorum öyle. Yani dinle. Oha! Elsa! Elsa! ya Lan, O bu troll bu ya belli. Abi yurtta kalırken yataktayken böyle sabah uyandığımda arkadaşlarımın bir şaka yaptığını zannettim. Sabah kalktığımda her yerim sıra sıklandı. Ayy. E sabunu falan sıktıklarını zannettikten sonra abi el sabunu ne? Uyandım baktım böyle her yerim bembeyaz beyaz. Öyle anladım abi. Biz ergenliğe girdiğimizde anne evindeyken hep bahçe işleriyle uğraştık. Bahçe çiftçilik. Aa, hayal ettim. yapıyorduk hayvancılık besliyorduk yani ya. tuhaf bir duyguydu zordu ama mesela ne gibi değişiklikler oldu hatırlıyor yani musun? tabii ki göğüslerim büyüyor yüzün kızarıyor utangaçlık çekingellik falan böyle bu şeyler oluyor ergenliğe girdiğinizi nasıl anladınız? <laughs> sivilcelerden ben sevgili yapmaktan Sevgili yapınca. Ben sevgili yapamam. Birini severim, beni sevdim ben ondan uzak dururum. Yedinci <laughs> sınıfa geldiğimde. Ya. <laughs> Biri beni sevince ben onu sevmiyorum ya. <laughs> Böyle arkadaşlarımla kavga etmeye başladığında falan, bir de yüzümde sivilce çıktığında. Ee, açık söyleyeyim, mal mal hareketler yaptığım zaman anladım her <laughs> İşte bak, en güzel tadım bu arkadaş yaptı. Mal mal <laughs> mal davrandığım zaman anladım. Geçtim. Ya evet gerek stripler. Kendini dışarıya gösterme çabası falan filan. Yani ergenliğe girdiğimi bir bana sevgilense üzülürüm. Direkt köşeye çekilirim falan. Saçma sapan hareketlerim vardı. <gülüyor> <gülüyor> Saçma sapan. Duygularımı kontrol edemediğim zaman. Ergenliğe girdiğinizi nasıl anladınız? Anlamadım valla. <laughs> Daha önce yapmadığım şeyleri yaptığımı fark ettim. Normal herkesin yaptığı şeyler. Niye herkes o soruyu durunca gülüyor? Çünkü işte ergenlik deyince akla direkt şey geliyor yani. Yok ereksiyon oldum yok bir Kılav. Ergenliğe ne zaman girdin? 13 yaşında. Gel bakayım gel. Gel. Gel dur bakalım. Bir ergen yanıma aldım şimdi. <laughs> ha giy onu da. Sen fanboy musun bu? Tişört ne? Abi el diye bir adam varmış. Ee? izledim biraz sevdim. anımanı anı anlatıyor. <laughs> Tişört satıyormuş aldım. Harbi mı mı ha. Oğlum bu tişört bana olmadı, <laughs> yalnız şey gibi ha güzel güzel ya, duruyor ha. Güzel ha, he, satak mı ha bu? 10 lira. Kaç? <laughs> bu numuneydi ya, yapacaktık ya bir ara. Ergenliğe girdiğin, kaç sene oldu ergenliğe girelim? Aşağı yukarı 7-8. Beni tanıdığınız zaman ergendin. Aynen, 17 yaşımda tanıdım seni. Yok yani, biraz daha büyümüşsün. Büy büyüdüm. Ne, neler yani, hissettin ergenliğe, İsyan var mıydı evde böyle e, işte ailene karşı? Vardı bir de şey şu benim en çok çektiğim oluyordun ya. O hala alıyorsun. Şu an o kadar değil. Hani ses geçişi Ha çok sen normal hıhlamaktan ya. bahsetmiyorsun. Ha. Sesinin bozulmasından. Sesim değişiyor. Benim mi? sürekli <laughs> deton olmam gibi. <laughs> Onun kanı Onun da da hali oldu işte. <gülüyor> <gülüyor> aldım aldım. Daha 30'a satar. 30, 30 veren var. Var mı arttıran? 50 veririm diyor biri. Ben Tukan tanımda daha ünü değdim. Bunu anla. Sen de o zaman diyetisyen değildin. Ünüdeydin Beni zayıflatmaya çalıştın. 25 kilo aldım. Bu nasıl bir yöntem ya? Ben şimdi 21 20 yaşındayım. Tamam. Ve hala ergenlikten çıkabildiğimi düşünmüyorum. Doğru, çıkam aslında. Millet ne diyor peki? Videoda mı? Ha. Vallahi biri diyor kamyon devirmişim. Sabah diyor sabun sıvı sabun döktüler diye şaka yaptılar sandım diyor iğrenç. Kızlar genelde işte triplerdeydim diyor. Bilmem daha duygusallaştım diyor. Erkekle kadının farkı burada bak. Vallahi Diğerleri abi. böyle Rüyalarımda neler gördüm. Memitler <laughs> falan gördüm diyor. Kızlar var bak ne güzel. <laughs> Saçma. Ee, bir sabah uyandığımda işte, üstüne... Herkes bir sabah uyandığında ergen olduğunu anlıyor. İnsanlığını alıyor. fark ettim. Öyle. Saçma. Her gün ağlamaya başlamıştım. <laughs> um... Benim ergenliğe girmem çok saçma bir şekilde oldu. Yani benim hayatımdaki her şey değişmeye başlamıştı. O yüzden ben ergenliğe girdiğimi fark etmem. Bir seneler sonra. Ergenliğe girdiğinizi nasıl anladınız? Kız arkadaşımın evini taşlamıştım. Öyle bir olay olmuştu. <laughs> Büyüdüğümü anlamıştım. Yani zamanla her şeyi kavramaya başlamıştım aileyle ilgili. Psikolojik Arkadaşım olarak. psikolojik olarak her şeyi kavruyorsun. Sakal çıktı. Ondan sonra bu ulan çıktı. Oh. ergenliğime ne zaman girdiğimi artık hatırlamıyorum ki aradan 50 yıl geçti neredeyse. Akkabey. Tabii şu an kızım 15 yaşında. Doğru. Neler değişti onun? Varoluşunun farkında. Bir de... Kendi kararlarını uygulamak istiyor. <laughs> Doğru. Bizden çok onun kararları maalesef geçerli artık günümüzde. Yani ben kendi kızım adına evet memnunum. Yani kızımı geleneklerimize göre yetiştiriyorum. Ne bir asi olacak inşallah ne de çok gelenekçi olacak. Benim için annem çok değerli. Onun gibisi yok. Küçük yaşından şu yaşıma kadar her zaman yanımda oldu. Hiç beni bırakmadı. Zamanla böyle vücudunda bir şeyler değişmeye başladı. Zihinsel ve fiziksel olarak değişimler olmaya başladı. Efendime söyleyeyim farklı bölgelerde tüylenme gibi. Kafa yapısı değişiyor insanın ilk başta. Sesimiz de kalınlaştı. Yani çocukken bir cılız çıkıyordu. Bir gün yattım bir uyandım sesim kalınlaşmış. Ergen niye girdiğinizi nasıl anladınız? Harbiden öyle oluyordu ha. Bak ben de hatırlıyorum o ses değişikliğimi. Yani normalde böyle ne falan bir anda selamun aleyküm. Tabii benim salak içtiğim sigaradan dolayı da sesim biraz değişti sonradan. Bu kadar kart tok sesim yoktu yani. Annemle oturup sohbet ettiğim zaman anladım galiba. İlk defa benimle konuşmaya başladı. <laughs> Durduk yere kavga çıkartma, aileye sorun çıkartma, ne bileyim eşyaları falan kırmaya başlama. Yani ondan Oo. sonra ergensin dediler zaten. Zamanı geldiğini anladım ve kendimi kötü hissetmeye başladım. Öyle oldu. Nasıl anladık? Ömer nasıl anladın? Kanki gel ya. Arkadaş da gelsin. Gel buraya gel. Gel buraya. Ama nasıl anladım? Sivilceler çıktı. Sarı mikrofon, Türkiye'nin en çok iz... Türkiye'yi Türkçe olarak çeviren çocuk. Seni de unutmayacağız. <laughs> ne videolar seçmişler? Bakıyorum şimdi. TV yarışma geç.